Ey gönlümün celladı, hasretin bitmeyecek. Nereye gidiyorsan al da beni de götür. Dayanacak hal değil, bu böyle gitmeyecek. Vuslatı diliyorsan gel de beni de götür. Gündüzün sıcağında söyle üşüyor musun? Sen de benim gibi yar, böyle yaşıyor musun? Sevdayı yüreğinde öyle taşıyor musun? Dermanı biliyorsan bul da beni de götür. Sende kalan hevesim kursağımda bir düğüm. Aşılmıyor engeller, koskoca bir kördüğüm. Cehennemdi gözünde alev alev gördüğüm. Öfkeyle doluyorsan sil de beni de götür. Gecenin karanlığı çare olmuyor artık. Elimdeki tek resmin bin bir yerinden yırtık. Dayanmıyor bedenim, umutlar dünden yitik. Benimle gülüyorsan gül de beni de götür. Sensizim, yetim kaldım, yokluğun bil ki ölüm. Lal etti bu dert beni, söylemez artık dilim. Reva mıydı sevdiğim, bunca ettiğin zulüm? Huzuru buluyorsan bul da beni de götür. Özledim biliyorsan bil de beni de götür.
Hiç sende insaf yok mu? Can alır ellerin. Hiç sende vicdan yok mu? Sızlamaz yüreğin. Hiç sende insaf yok mu? Can alır ellerin. Hiç sende vicdan yok mu? Sızlamaz yüreğin.